Serdar'dan müthiş fikir. Dedi ki böyle deneyeceğim kardeşim dedi. Ben de şu an ona destek yapıyorum. Şu an hedef kırmızıda.
Tam basıyorum, basıyorum.
Dur. Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün müthiş bir şey deniyoruz. Gerçekten dikkat çekici bir şey. Lazerli tabancaları bilirsiniz oyunlardan falan.
Evet, bizim Counter Strike'da vazgeçemediğimiz.
Aynen. Bugün Serdar dedi ki biz bunu neden elimizdeki lazerle, elimizdeki havalı tüfekle yapmayalım dedi.
Evet.
Biz de kardeşi bunu kralını yaparız dedik. İşte.
Yani aslında şunu deneyeceğiz. Hani böyle sıradan bir lazeri şöyle tutayım mı?
Tutma. Ee, lens bozulabilir.
Evet, lens bozuldu, on beş bin lira şu an.
Tamam. Sıradan bir lazeri e, şeye bağlarsak, tüfeğe bağlarsak acaba şey olacak mı? Sağlıklı olabilecek mi?
Ucuna mı bağlayacağız?
Evet, ucuna şuraya. Onu ben plastik kelepçelerle, bantlarla falan tutturacağız. Sonra şöyle deneyeceğiz. Şuraya da bir hedef tahtası yaptık. Bakacağız ne kadar, ne, ne kadar isabetli oluyor.
Evet, arkada da hedef tahtam, tahtamız var.
Ne kadar isabetli oluyor bakacağız.
Ee, Valla bence fikir müthiş.
Bakalım.
Ben...
Başkan varsa halleder. Bir
Tut bakalım.
Evet.
şekilde halleder.
Tutun bakalım. Şunu önce bir kıralım.
Hemen.
Şüphemiz yok.
Tamam kardeşim, hemen yardım edelim sen. Bence şu an hemen şeyi koymayalım.
Yok, sonra kırarken şey oluyor.
He, bunu bağladıktan... Tamam. Şimdi şimdi her şey e, oturdu kafamda.
Evet. Şimdi ben şunu şöyle tutuyorum. Aynen.
Bir şey soracağım. Bu daha hafifledi mi bunu açması?
Şuradan at.
Çat diye açtım da.
E tabii şimdi kullandıkça şey oluyor ya.
Ha, kullandıkça öyle mi?
Gevşiyordur herhalde. Ters yaptın.
Ters mi yaptım?
Tam diğer türlü çevir.
Evet. Arkadaşlar şu an lazeri yaptık. Ee, Serdar bir tut bakayım abi. Evet, şu an hedef tahtasında gördüğünüz gibi.
Görüyor musun? Aynen. Şimdi çalışıp çalışmadığını görmek için önce dolduracağız.
Şşş. Ben atayım da ilk.
Bir sabit atayım mı ben önce?
Nasıl ya?
Çünkü hani
Yani nereden anlayacağız peki doğru nişan alıp almadığını lazeri?
He.
şöyle yapacağız. Şu sandalyeyi tutacağız.
Kankacığım ama biliyorsun e, bu konuda başarılı adam bendim ama
Heh. Biliyorum biliyorum. Herkes sniper burada.
Vallahi adam ee...
Ama şey yani yine de şaşabiliyor. Yani şu an mesela tam nerede? Kırmızı da, tamam mı?
kırmızı da
Eğer ortadan vurursa, yani oralardan bir yerden bunun
Tamam.
okeydir.
çalıştığını anlayacağız. Basıyorum.
Bas.
Bak.
Nereden vurdu? Böyle çok karizmatik bir şey oldu bu.
Tam buradan.
Nereden?
Tam buradan.
Demek ki biraz sağa çekiyor.
Çünkü sağ tarafta.
Biraz sağ.
Sağa...
Zaten sağ tarafta lazer.
Evet. Demek ki buna göre atacağız. Şuraya atarsak ortasından vuracak
Bence
Evet.
demek ki.
süper. Süper çalışıyor.
Bir de ben denemek istiyorum.
Şimdi. Tamam.
Sen ama artık buna gerek yok.
Tabii tabii.
Sen sniper.
Ki aslında hedef almaya da gerek yok yani.
Yani zaten hikaye bu yani. Hedef almayı kolay, kolaylaştırsın diye.
Evet. Biraz
Evet.
Evet. Oraya bir yere attığında muhtemelen kırmızıdan vuracak. Ama işte evet.
Atıyorum.
Nereye vurdu? Bakalım.
Oradan mı geçmiş?
Ya şu...
O yok. Değil ya. Şu şu bu.
Şu. Bakayım.
Bu buradan geçmiş. İşte
Aynen.
Buradan değil mi?
el kayıyor abi.
Yok yok şuradan.
Evet, arkadaki deliği de var.
Arkadan da. Fırat tam buradan vurdu.
Sabitleyip atınca daha şey oluyor.
Ee, şey olmuş oluyor.
Evet.
Alper denemek ister misin?
Tabii izninizle bir de.
Bir dakika, belki de yamulmuştur. Evet, yo,
Yok abi ya.
Yok ya o doğru doğru.
yo.
Gayet.
Bak şu. Bak.
O mu? O
Lazerin feri
Bakalım.
mu?
söndü.
Bakalım.
La, lazer söndü la.
Bakalım.
O tepince sönüyor.
Şu. Şu.
O benim vurduğum be abi, seninki şu. Burada bak.
Hayır, o da vardı.
O da mı vardı? Ha, nerede?
Bir dakika abi.
Arkadan bakalım. İşte. Şurada üç tane delik var. Bu var, bu var. Bu var.
O benim. Bu Serdar'ın.
O, o.
Alper seninki şu abi.
Şu işte, tamam ben de bunu diyorum.
Evet, Alper'inki bu.
Bu bu. Bak şuradan kameraya gösterelim.
O, onu ben vurdum be abi.
Evet, o Serdar'ın, pardon, senin şu.
Şu ya da burada.
Benim bu.
He bu bu. Tamam doğru.
Tamam, şimdi son son bir tane daha atıyorum.
Bunu doğru bunu başkan vurmuştu.
Bir tane daha atayım mı?
At.
Son bir tane daha.
O zaman en iyi baş... Ha, ama o şeyle attı tabii.
Tabi tabi sandalyeyle attı o.
E tabi.
Evet sandalyeyle attı. Bir de sandalyesiz görelim.
Sandalyesiz de ne
Ama
Tamam.
istiyorsan.
sandalyesiz görelim başkan ya.
Serdar'dan müthiş fikir. Dedi ki böyle deneyeceğim kardeşim dedi. Ben de şu an ona destek yapıyorum. Şu an hedef kırmızıda.
Tamam, basıyorum, basıyorum, bastım.
Dur.
Evet.
Bu sefer oldu sanki. Dördüncü. Yine aynı yer.
Aynı yer mi? Ama çalışıyor yani.
Şuradan.
Tabii canım.
Çalışıyor.
Çalışıyor o. Ya bizden, bizim gözümüzden iyi her türlü.
Gel.
Evet evet.
Evet evet yani bizim gözümüzden bir tık daha iyi yani hedefte çok ufak oynamalar oluyor.
Aynen aynen. Yani sıradan bir lazeri alıp
Normal, o da normal.
<coughs>
tüfeğin ucuna bağladığımızda onu nişangah olarak kullanabiliyorsun yani.
Evet. Evet yani bir şekilde işe yarıyor.
Evet evet. Yani bayağı işe yarıyor aslında.
Gördük. Orta oha verelim mi buna?
Yakışır.
Verelim gitsin.
Orta oha verdik gitti. Arkadaşlar bu ne kadar e, satılsa da yasal olsa da biz kesinlikle tasvip etmiyoruz.
Çok tehlikeli.
Te çok tehlikeli arkadaşlar.
Ya bizimkisi biraz şov amaçlı burada.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Biraz değil, tamamen şov amaçlı.
Aynen öyle. Lütfen bunu denemeyin diyoruz.
Yani.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bay bay.